Ve bunu da yine arkadaşlar AFAD ve itfaiye bilgi aşamasında görev dağılımı yapılıyor. Olay yerine intikal eden ekipler bu şekilde baştan aşağı komple duşlu bir sistemle yıkama
Bir yanlışlık var mı? Yok. Ayağıma uyuyor mu? Uyuyor. Bir kenara indiriyorum. Maskeme bakıyorum. Maskemin içinde sıvı alabileceğim pipet tarzında var mı? Var. Kontrol ediyorum. Herhangi bir yırtığı var mı? Yok. Rahatlıkla çekebiliyor muyum? Geldim. Bana dedi ki alanına geç. Çantamı aldım. Çantam kapalı.
Sırada içeriye kimyasal madde girişini yoksa normal kıyafetlerimizi artık giymeye başlıyoruz. Öncelikle şu kıyafeti giyiyoruz. Aşırı terlemelere sebep olacak ve belli bir süreden sonra halsizlik, baygınlık gibi durumlar. İçinde su var ve içeriden pipet yardımıyla direkt suyu içebilir. İçtikten sonra tekrardan çıkartıyoruz. Şu bölümün kapağını kapatıyoruz.
kısmından başlayarak tüm vücut kısmını, elleri de dahil, koltuk altı tamamını bu şekilde cihazla ölçüm yapıyoruz.
Optik okuyucu var. Verdiğiniz cevapları mutlaka optik okuyucuya da işaretleyin.